Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle Demet Özdemir'den yepyeni bir resim paylaşıyorum. Demet Özdemir resmi paylaşarak bu yazdan sözlerini, notunu düştü ve ben de Demet Özdemir'in yeni sezonda başlayacak olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin tanıtımını sizlerle paylaşıyorum. Kanalımda da daha detaylı bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Demet Özdemir'in birbirinden güzel, çok şahane bir dizisi olacak. Şahane sahneler olacak. Sizler de izleyip görebilirsiniz arkadaşlar muhteşem sahneleri. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir Aslı karakterine hayat verecek ve yoğun bir iş günü Demet Özdemir'i bekliyor ve sosyal medyada da çok aktif olan Demet Özdemir herkes tarafından çok sevileceğine ve izlenileceğine eminim arkadaşlar. Şimdilik ise hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere.